Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Onu tanıtacağım. İlk önce sevgili paşamız burada. Evet. Niye paşamı buraya aldım arkadaşlar? Çünkü güncellememiz bununla ilgili. Pet Festivali geri döndü arkadaşlar. Paşa elimden iner misin? Paşa elimden in! Aa! Evet arkadaşlar. İşte bu be. Eğitmen paketi mi? Lan. Evet arkadaşlar ve yeni kuşumuz. Evet arkadaşlar, bunun, acın, bunun adına Tacettin Paşa koydum. Yani bizim <clears throat> elli iki kişinin tanıdığı bir muhabbet papağan, Sultan papağanı. Tacettin Paşa. Yani bunun adını koydum arkadaşlar. Evet. Paşa oğlum. Arkadaşlar buna Paşa'nın adını koydum. Paşa'nın ilk adı Tacettin, o yüzden Tacettin adını koydum. Parkurlar daha gitmedi arkadaşlar. Hala devam ediyor. Evet. Evet, Tacettin Paşa'mızla, yani P K X'de Tacettin Paşa'mızla, Sultan Papağanımızla gidiyoruz. Arkadaşlar yepyeni kampanyalar çıktı. He, bir şuraya alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yeniliklere gelelim. Bakalım neler gelmiş. Evet arkadaşlar. Evet, dost yuvası envanteri. Artık envanterinde depolanacak birçok dost yuvası alabilirsin. Telefondaki sadık dostlar uygulamasını kontrol et. Dost yuvası envanteri. Artık envanterinde toplanacak dost yuvası alabilirsin. Telefondaki sadık dostlar uygulamasını kontrol et. Aa, o envanter. Arkadaşlar diyelim ki iki tane pet pot aldık. Size göstereyim. İki tane pet pot alalım. Şu an ya deneme için paramız da gidiyor ama size denemek için yani arkadaşlar. Bu arada ben böyle yavaş gitmeyi sevmiyorum ya. Aha. Aha dana ni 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 no ni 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 ni. Evet. Kristalimi bunun için harcadım. Tam elli kristaldi ama çok şey yarıyor. Çok. Oğlum çok güzel lan bu arkadaşlar. yüz elli sekiz kristal, evet. Arkadaşlar şimdi alıyoruz. Bak bundan iki tane alacağız. Normalde bir tane alınca bir daha alamıyorduk. İkinciyi de alabiliyoruz. Aldık. Ne oldu? Şöyle oldu. Buraya giriyorsunuz. Sonra şuraya basıyorsunuz. Şurası. Evet, tam burası.
Sonra buradan kuluçkaya yatır diyorsunuz. Buradan tüm reklamlarınızı izliyorsunuz arkadaşlar. Sonra, sonra tüm reklamı izliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle reklamlarımızı tek tek izliyoruz. Tam üç tane reklam izleyince ve arkadaşlar işte açılıyor. Açıyoruz arkadaşlar. Sonra açmak için şuradaki aç tuşuna basıyoruz. Ve basıyoruz. Ve lan kopya çıktı ya la. Evet arkadaşlar, ikinci petimizi de kuluçkaya yatırabiliyoruz yine. Yani istediğimiz kadar pet alalım, kuluçkaya yatırabiliyoruz. Ama elliye kadar sınır var, unutmayalım. Evet, şimdi bu kopyayı satıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kopyaları hiç ilgilendirmez beni. Kopyaları hep satarım arkadaşlar. Evet, kedi. Sadık dostunu uğurla. üç yüz elli T L geri kazanacağız arkadaşlar. Çünkü bu kedinin kopyası bende var. Evet, krema. Petlerimi sayıyorum arkadaşlar. Çırak köpek. Yani Alp Shark. Benim en iyi köp en iyi hayvanım. Yani köpek balığı zırhıyla çok uyumlu olduğu için arkadaşlar. Tacettin Paşa. O da benim en favori hayvanlarımdan. Serçe. Biraz biraz. Rengeyi en sevdiğim hayvanlardan. Çünkü onun da bir seti var. Onun da seti var arkadaşlar. Sonra bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar işte Puk. Hemen hemen. Hulk çok iyi. Moka. Hemen hemen. Köpek. Böğürtlen kötü. Bozsakon o da kötü. Gökkuşağı o da o çok kötü. İnek sevmedim. Fil çok güzel. Çeri severim. Ejderha. Ya oy. Ya ben bunu çıkardığım zamana çok iyi hatırlıyorum. Çok seviyorum bunu. Cadılar Bayramı'na özel. Ornitorenk sevmem. Hal çok iyi. Krema hemen hemen. Güvercin çok severim. Buradaki kuşların hepsi severim. Bak kısacası kara yıldız sevmem fazla. Kapibara'yı çok severim arkadaşlar. Onu çıkardığım günden beri heyecanı yaşıyorum. Sivri boynuzu da çok severim. Aslında ben favori hayvanım bu. Ama bugün Tacettin Paşa ile gezeceğiz. Evet, dost yuvası envantere eklendi. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Başka neler varmış? Yeni uçan sadık dost kuşlar. Kuşlar. Evet arkadaşlar, kuşlardan bende bir sürü var. Ama çıkartmadığım kuşlar da var. Hele kaç tane çıkartmadığım kuş var. Kuşlardan hemen belli ederim ben.
Bunu çıkarmışım. Bunu da çıkarmışım. Hmm, sonra bunu çıkarmışım. Sonra oy arkadaşlar. Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar çıkarmadığım kuşlardan şu var arkadaşlar. Bak arkadaşlar. İşte ben şunu çıkarmadım. O çünkü efsanevi hayvan. Oy oy çıkarsam da. Gerçi onun çıkarması, yani kuzenimin çıkarması daha da güzel bir şey olacaktı. Çünkü çok iyi yani. Şimdi Petdex seviye yükseltmesi. Bak arkadaşlar şurada on bir yazıyor. Evet on bir. İşte o Petdex seviyesi. Neyse arkadaşlar. Papağanımızla bir gezelim. Aynı zamanda şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Kampanyalarımız var. Yepyeni kampanyalar. Sandık bulamadık arkadaşlar bu güncellemede. Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. İşte böyle bir kampanya. Fiyatları. Snowgust. Oha lan, fiyatını düşürmüşler. Oha, alabileceğimiz fiyat. Alsam mı lan? Yok lan, almayacağım ya. Al, ama gözüme takıldı. Hayır. Ya gözüme takıldı ya. Baksana iki yüz elli yapmışlar. Hele benim fiyatlar tutuyor mu? Ya Allah'ım, bir alsam var ya. Ama biliyorsunuz biriktiriyoruz. Bunu hedefimiz kedi zırhı. Evet, aynı zamanda arkadaşlar kuşunuz beşinci seviyeye gelince böyle uçuyor arkadaşlar. Çok iyi yani. Arkadaşlar bunun bir de kaykayı var bende. Bu zırhın kaykayı var. Bu zırha özel şeyler yaptırmışlar. Arkadaş köpek balığına da yaptırsanıza böyle özel. Böyle bir şey getirmişler. Ben aldım arkadaşlar. Ama şey için aldım. Almayacaktım ben. Anka kuşunu seçmiyorum. Anka kuşu seçmem ben. Ama şu yüzden aldım. Bu, bunu çok sevdim. Bir de bunda da köpek balığı şey var. Bak köpek balığı kıskacı var. Alsam mı dedim, bakın köpek balığı kıskacı var. İşte ben de alayım dedim. İşte çok güzel arkadaşlar. Çok güzel geziyorsunuz. Hoverboard bu arkadaşlar.
Ya bir ara yılbaşında satıldı da niye kasıp almadım şerefsiz gibi ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu sonlandıralım. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yani gö abone olmak mı? Lan oğlum. Arkadaşlar artık fazla aboneye ihtiyacımız yok. Tek istediğimiz like arkadaşlar. Biraz like, biraz destek yani. İnşallah like gelir. Arkadaşlar. Paşa gel. Arkadaşlar şu kuşu seviyorsanız bir like atın. Sevmeyenler için bir şey diyemiyorum artık. Ama nazar değmesin arkadaşlar. Hepiniz yorumlar maşallah deyin, nazar değmesin. Aman kaçmasın. Ben bu kuşu çok seviyorum ya. Ay seni. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Abone olun. Ay. Like atın işte. Hadi görüşürüz arkadaşlar.